Ünlü televizyoncu ve şarkıcı Seren Serengil, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla sevgilisi Mustafa Tohma'nın babası Yusuf Tohma'nın geçirdiği bir trafik kazasında yaşamını yitirdiğini duyurdu. Serengil'in açıklamasına göre, Yusuf Tohma'nın içinde bulunduğu araca ehliyeti olmayan ve alkol etkisi altındaki bir sürücü çarptı. Çarpmanın şiddetiyle araç defalarca takla attı. Sürücü olay yerinden kaçarken ağır yaralanan Yusuf Tohma hastaneye kaldırıldı. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Serengil, yaşadığı büyük acıyı gözyaşları içinde takipçileriyle paylaştı. Kazaya sebep olan kişinin hem ehliyetsiz hem de alkollü olduğunu vurgulayan Serengil, yaşananları kasten adam öldürmek olarak nitelendirdi. Kazadan sonra sürücünün kaçtığını belirten Serengil, Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı başta olmak üzere ilgili tüm emniyet birimlerine çağrıda bulunarak bu kişinin bir an önce yakalanmasını istedi. Serengil, paylaşımının devamında Mustafa Tohma'nın daha önce annesini iki bin yirmi üç yılında meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde kaybettiğini de hatırlattı. Art arda anne ve baba acısıyla sarsılan sevgilisine ve onun ailesine sabır dilediğini belirten Serengil, derin üzüntüsünü, acılarını kalpten paylaşıyorum sözleriyle dile getirdi. Kazayla ilgili soruşturma sürerken Yusuf Tohma'nın ani kaybı hem yakınlarını hem de sevenlerini büyük bir yasa boğdu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.